Şurada da güzel misal veriyor ona ait. Mektubatta. Mesela necis ve murdar bir şeyin aynedeki sureti ne necistir ne murdardır. Yılanın timsali ısırmaz. Anladın mı? Aynayı tut pisliğe.
Evet.
Aynada pislik gözükse ayna pis olur mu?
Olmaz.
Ama o pis, insan pisliği.
Evet.
Sürsen
Hiç.
pis olursun. O aynaya yansıtsa ayna pis olur mu?
Olmaz.
Orada yılan var. Yansıdı buraya. Oraya gitsen ısır, ısırabilir.
Isırabilir.
Buradaki yılan ısırır mı?
Isırmaz.
Ha, hayaldeki pislik, hayali pis etmediği gibi hayaldaki küfür de imanı ısırmaz.
Evet. Evet.
Ne güzel misal değil mi?
Çok güzel misal hocam.
Şahin!
Bu
Gel buraya. Yani derse gel. Buraya gel demek. Anladın mı bu misali Şahin?
Ha, anladım hocam.
Anladın.
Aynen.
Ha, ayna misali. Ha şimdi aynada gözüken şey aynaya zarar vermiyor.
Mesela.
evet.
Aynadakiler hariç gibi vesveseli adam şunu zanneder. Hariç de yansımayı aynı zannediyor. Bu orada kafir yazıyor. Veya kafir birisi buraya yansısa ayna, ayna kafir olur mu? Ha, ha, hayalde ayna gibidir. Her şey yansır. Sen de böyle gözünü kapattığın hayalde, hayalde hafızanda gördüğün şeylerle imanının, imanla ne alakası var? Ne alakası var?